Demişsin. Yağ tulumu demek ha? Olan bütün olayların hepsini reddet. Artık havasa bir olma. Ve kalk! Uyan! Uyan! Siktirin evladı, kalk bas!
Oğlum sen Bana verdin de kanka.
Beyler. Şifreyi buldum.
Tamam.
31 31.
Kanka geliyor.
Docu gördün mü oyuncuyu?
İyiydi, iyiydi, iyiydi.
Dursana bir, dur bir vur.
Vurma adamı, bir vurma.
Gece gölgenin rahat.
Aydın en lezzetlisi.
Buyurun.
Gitmem.
Yol hakkı buyurun. Yol hakkı buyurun. Buyurun.
Eli çok lezzetli.
Buyurun.
Oyuncu kapattı. Eskiden olsa ipe dizerdi. Azar.
Silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene.
Gerizekalı ya, bugün benimle uğraşıyor. Ulan bir şey de yapmadım ha. Bir şey de desem ama.
Eyvallah, uğraşmıyorum.
Çok ciddiyim. Allah çarpsın çok ciddiyim bak. Cidden gülmeyin bak. Yemin ederim ondan değil abi.
Tamam.
Anlatacağım, haklı olacaksınız. Bak sözümü bilme.
Zaten
Tamam ben dur, Ramican'ı dinlemek istiyoruz.
Bak abi, Bu amına kodum yerinde zamanda miniye cardımcı verdiğimiz sürece
Şöyle yapalım.
Aras sussana.
Yani anladın mı? Yasak koyuyorduk, anladın mı? Bu orospu oğluna inadını alıp karşı yayına sikiyoruz, anladın mı?
Sen bir şey daha söyle. Miniye ne yasak koydun mesela?
Zevk olayı olmuyor. Zevk gidiyor ya. Zevk cidden. Ananı sikeyim orospu.
Oğlum miniye.
Ben gülmeyin bak yemin.
Evet arkadaşlar, bugün hükümetin amına koyuyoruz.
Zorlarsam patlar kafam atar çok no. Paranormal olan her şey normal gelir, beyaz ışıktayım ama mor. Riskli içimdeki şey beni sorgular, ben miyim ben yoksa o mu?
Çektim amına koyayım. Barış. Hadi çık annem. Hadi annem. Barış çık annem hadi. Barış. Gözüküyorsun oğlum. Oğlum kalkar döverim seni. Bak vallahi canını acıtırım.
Deli Galatasaray, deli Galatasaray, deli Galatasaray.
Barış gitti mi?
Salak amına. Sen bir saattir kimle konuşuyorsun?
Ben kimle konuşuyorum oğlum? Orospu çocuğu harbi gör.
Macit
Macit siken var altında.
Bu ne ya?
Bak bu TYT olayına dönecek. O vardı ya geliyordu. Yerleşti. Şunu gönderdim. Rapper matematiğe mi geliyordu? Ada 5. Kaan 4 Macit.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.